Suyacağız.
Harika. Hadi birlikte söyleyelim. Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Baba yesi var. Hey, hey, hayır hayır sus.
Çiftliğinde horozları var.
Ne?
E, e, e. Ta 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 ta. İşte tavşan pofuduk karşınızda.
İnşa.
Arkadaşlar merhaba.
Saat 12.
Tavşan Pofuduk'la Mustafa sohbet ediyorlardı. Ben onları yakaladım.
Var. Çok gürültülü.
Çok kötü.
Kim ne konuşuyor hiç anlaşılmıyor.
Ne susuyor?
Evet Tavşan Pofuduk anlamıyor.
Dediklerini tekrar eder misin?
Ne isteyelim Tavşan Pofuduk'tan Mustafa?
Sakın suyu.
Ne çok ses var. Çok gürültülü.
Sakın suyayım. Sakın suyayım.
Kim ne konuşuyor hiç anlaşılmıyor.
Sakın suyayım. Sakın suyayım.
Dediklerini tekrar eder misin?
Sakın suyayım.
Sesin çok güzeldir. İşte başlıyorum. Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Babanın işi var. Dişi de tülü var.
Çiftliğinde horozları var. E, e, e.
Ne?
Ta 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 ta. İşte tavşan pofuduk karşınızda.
İşte Tavşan Pofuduk karşınızda. Arkadaşlar Tavşan Pofuduk bozulmuş galiba. Tam net söyleyemedi şarkıyı.
1 Ocak 2013 Salı
Şşt. Dans etsin mi Tavşan Pofuduk?
Aha.
Tavşan Pofuduk.
Ses var. Çok gürültülü.
Dans edelim mi? Dans edelim mi?
Tamam. Ben çok iyi dans ederim. Ta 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 ta.
Aa.
İşte
Aa,
Evet.
tavşan pofuduk karşınızda.
tavşan pofuduk'un pili bitmiş. Pil koyalım mı Mustafa?
1 Ocak
Aha.
Arkadaşlar tavşan pofuduğa pil koyacağız biz şimdi.
Salı En çok çok hiç anlaşılmıyor.
Anne.
Arkadaşlar tavşan pofuduğa pil koyduk.
Dediklerini tekrar eder misin? 1 Ocak 2013 Salı
Ne yapalım dans mı etsin tavşan pofuduk?
Sessiz.
Dans edelim mi?
Kim ne konuşuyor hiç anlaşılmıyor.
Tavşan pofuduk.
Dediklerini tekrar eder misin?
Dans edelim mi?
Aha.
Ne çok ses var.
Bizi duymuyor.
Çok gürültülü.
Ne var?
Merhaba.
Dans edelim mi?
Ben söyleyeyim.
Ben Tavşan Pofuduk. Nasılsın?
İyiyim sen nasılsın?
Evet, sen de sessiz.
Ne çok ses var. Çok gürültülü.
Tavşan pofuduk.
Ne güzel bir fikir. Fıkra anlatmaya da dinlemeye de bayılırım.
Aa fıkra anlatacakmış bize.
Adamın biri çay bahçesine gider ve garsona buzlu çayınız var mı diye sorar.
Hı hı. Yok.
Garson hayır yok diye yanıt verir.
Çocuk bir bize.
Adam ertesi günde aynı çay bahçesine gider ve yine buzlu çay sorar.
Çocuk bize ya. Bize çocuk.
Garson yine hayır buzlu çayımız yok der.
Bi- Bize çocuk.
Derken adam üçüncü günde aynı çay bahçesine gidip aynı garsona aynı
Bize çocuk ya. Aa papadık bu.
Tamam.
soruyu sorar. Buzlu çayınız var mı? Garsonun artık bu duruma dayanacak hali kalmamıştır.
Ah, Bu şey çocuk.
Ve evet buzlu çayımız var der.
Bu şey çocuk.
Adam o zaman sen o çayı ısıt da iç.
Derim der.
Hadi tamam içeyim bir.
Merhaba. Ben Tavşan Pofuduk.
Buzlu çayı ısıt da içelim demiş.
Nasılsın?
<laughs> Çok komik.
Hayır, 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 içeyim bir.
İçelim biraz hadi.
Tavşan Pofuduk.
Hadi.
Tavşan pofuduk. Şşt. Ta
Ne çok ses var. Çok gürültülü.
Tüyü tüyü.
Dans edelim mi?
1 Ocak 2013 Salı.
Dersin.
Dans edelim mi?
Merhaba. Ben Tavşan Pofuduk. Nasılsın?
İyiyim sağ ol.
Kim ne konuşuyor hiç anlaşılmıyor. Dediklerini tekrar eder misin?
Dans edelim mi?
Ne çok ses var.
Ama tavşan pofuduk.
Çok gürültülü.
Mustafa bu tavşan pofuduk beni anlamıyor.
Kim ne konuşuyor hiç anlaşılmıyor.
Sakın suya yiyeyim.
Dediklerini tekrar eder misin?
Şarkı söyle.
Sakın suya.
Ne çok ses var. Çok gürültülü.
Şarkı söyle.
Sakın suya.
02
Arkadaşlar çıldırdık ama bu tavşan pofuduk dans etmiyor, şarkı söylemiyor.
02
Ne oldu buna?
Kim ne konuşuyor hiç anlaşılmıyor.
Çok sinirli. Dur, dur, dur.
Dediklerini tekrar eder misin?
Tavşan.
Merhaba. Ben Tavşan Pofuduk. Nasılsın?
İyi.
İyi terbiyesizsin.
Tamam. Ben çok iyi dans ederim.
Çok şükür. Arkadaşlar nihayet tavşan pofuduk dans etme şeyini açtı.
Hadi.
Woohoo! Dans ettik arkadaşlar tavşan pofudukla. Çok eğlendik. Nihayet.
Kıyadım.
Evet arkadaşlar Mustafa da çok eğlendi.
Bu da çok iyadı.
Tavşan pofuduk sen de eğlendin mi?
Kim ne konuşuyor hiç anlaşılmıyor.
Tavşan pofuduk gene kimle konuşuyor derdinde.
Tekrar eder misin?
Sen de, sen de dans edin.
Ne çok ses var.
Ben de çok eğlendim. Ben de dans ettim evet.
Çok gürültülü.
Sen de dans edin.
Tavşan pofuduk da dans etti.
Tamam. Hadi sen de benimle dans et.
Oo, bir daha dans ediyor tavşan pofuduk. Woohoo! Bam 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 bam. Bam bam. Oo, herkes dans ediyor arkadaşlar. Siz de dans ediyor musunuz? Hadi hadi kalkın ayağa. Oturmak ya. Oturmaya mı geldik? <laughs> Bap bap bara ba bap bap. Bap bap bara ba bap bap. Bap bap bara ba bap bap. Tavşan Pofuduk ve Mustafa. Arkadaşlar Tavşan Pofuduk Mustafa'nın bebeklikten beri oyuncağı. Ve Mustafa Tavşan Pofuduk'la bebeklikten beri dans ediyor. Huu.
Uhu. Dıt dıt dırırırıt dıt. Dıt dıt dırırıt dıt. Bap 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 bap.